Hanım Köylü kanalından yine herkese merhaba arkadaşlar. Geçenlerde Facebook üzerinden bir üreticiden, güvenilir bir üreticiden bir takım Silver Penciled Rock hayvan aldım. 3 tavuk, bir tane de horozluk bir takım. Bunları anaç olarak kullanmak için aldım. Kümeslere koymadım. Yaptığımız bu kuluçka makinelerine koyduğumuz yerde konaklıyorlar şimdilik. Oraya bir folluk yaptık. Oraya yumurtluyorlar. 3-4 gündür yumurtalarını alıyoruz. Gayet de güzel yumurta veriyorlar. Yumurta boyutları falan gayet iyi. Onları da makineye atıyoruz. Şimdi niye bu ırkı seçtim derseniz aslında yavaş yavaş süs ırklarına dönerken tek bir ırk üzerinden gitmeyi planlıyorum. Bunu seçerken de yani birçok kriterden geçirerek aslında bu hayvan ırkını bulmaya çalışıyorum. Hem yumurtacı olması, hem etçi olması, hem de süs hayvanı olması artı dayanıklı olması en önemli kıstaslar. Bu kritere uygun çok fazla hayvan cinsi ben açıkçası bulamadım. Rock grubu bunlara uyan nadir ırklardan birisi. Bunun baret rockları var, bir de şeritli rockları var. Onlar da çok hoşuma gidiyor. Bir sonraki getirteceğim hayvanlar anaç takımda onlardan olacak. Yani tek bir ırk üzerine yoğunlaşıp tek bir ırk üzerinde uzmanlaşmak, tanınmak ve isim yapmak hedefim var. Rockların içerisinde denilene göre en dayanıklıları Silver Pencil'lar. Bunların tavukları gerçekten dayanıklı, ağır, gerçekten kilolu, sakin. Çok sevdim ve bu ırka devam etmeyi, bırakmayı düşünmüyorum. Devam etmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi tek ırk üzerinden devam edeceğiz. O da büyük ihtimal rock grubu olacak. Plymouth da bunun içerisine dahil. Yani Rock'un içerisindeki 3 veya 4 ayrı kırılımı komple kümeslere bölüp onlardan ilerlemeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi hayvanlar hiç birbirlerini bırakmıyorlar. Bir tanesinin sırtı yoluk. O da horoz, ya horoz sürekli biniyor ondan ya da tüy değiştiriyor ondan. Gönderen arkadaş onun düzeleceğini, kendi kendine yeniden tüylerin çıkacağını söylemişti. Bir tanesi daha biraz öyleydi geldiğinde, o düzeldi.
Bunlarda da bazı cinslerde horozlar çok gösterişli oluyor. Atıyorum işte Bielefelder gibi ırklarda horozlar çok gösterişli oluyor. Çilli çilli kocaman. Bunlarda da tavuklar çok gösterişli. Horozlar hani siyah beyaz gördüğünüz gibi böyle dişideki o desen renkleri açıkçası yok. Şey yapsanız dışarıda görseniz köy horozu zannedersiniz. Herhangi bir cins emaresi yok. Ama gayet kasalı, gayet böyle iri, yarı ve sakin bir hayvan. Hiç daha bugüne kadar ne beni ne de çocuklardan birinin falan ayağına böyle atlamış, saldırmış değil. Evet, yeni ırkımız böyle. Bundan sonra zaten yumurta getirtip, civciv çıkartıp onu büyütüp anaç yapmak yerine direkt anaç hayvan alıp ondan üretim yapmak daha mantıklı görünüyor ve bundan sonra da öyle yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Sizin de önereceğiniz ırk olursa, tavsiyeleriniz olursa yorum bölümüne yazmaktan lütfen çekinmeyin. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sevgiler, saygılar.